Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasılsınız? Sizlerle birlikte aa, Stickman oynayacağız. Doppler Stickman bir şey. Şarjım on beş. Biraz çekebilirim. on dört kalmış. Lütfen video benim kanala abone olmayı unutmayın. Başta ekranda gösterdim zaten. Allah. on abone on demişim. yirmi abone size özel video çekeceğim. Özel video. Lütfen bir like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Adamda silah var, oyundaymış silah. Oy adam adam noktası vardı. One go. Bu oyunu sevenler vardır aramızda. Sevmeyenler de var. Oyunu sevenler için değil, sevmeyenler de için çekiyorum. Ben sevenler için değil. Değil. Play Store'da oyunun linkini belir- veririm belki. Kendi kanalımı açacağım. Yeni kanal açtım. İki aboneyiz. Dota Mars videosu çektim. İzleyebilirsiniz. Süleyman iki. Kanal güzel. Daha ilk videom. Yeni kanalda kazandım. Şarjı bitiyor mu abi, bakıyorum çünkü. Bitireceğim birazdan. Uy, çok iyi vurdum. Yes be. Orada video şu an çekiyorum. Hop, dojlarım. Hayır, dojlamaktan ben geberdim. Acı. Evet. Oyunun birinci bölümü ama biz sona kadar geldik şu an. İkiye de çekeceğim. İki. İki arkadaşlar beş like gelirse çekeceğim. İkiyi ben öyle yapacağım. beş like gelmesi lazım bana. Sadece videoyu beğenin. Abone olun ama. İlk başta yine göstereceğim. Başta ekranınıza karşınıza çıkacak. Arkadaşlar videoyu kısa bir şey yapacağım. Biraz kısa olacak, kusura bakmayın. Çünkü şarjım az. sekiz gün sonra yine video çekeceğim.
Allah. Yeni kanalımda iki gün sonra yeni video çekeceğim yeni kanalımda. What? Ben hayatta kaldım. Oha, öyle mi? Birazdan videomu çekeceğim. Allah. Lan. Senin bunun tadına bak. Bunu yemem lazım abi, yetmiyor. Son bir maç oynayabilirim. Ya bu ayakkabı zıplatıyor. Son maç kaldı oynamayı bitirmemize. Abi güzel güzel. Arkadaşlar videomuz bit bitmeden önce şuradan yapalım bir dakika. Şu iki tuşa basarak çıkıyorduk. Nereden çıkıyorduk lan? Ha. Arkadaşlar videomuz hoşça kalın, bay bay.